Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Adım Kemal. Bugün size iddiada, Nesine'de ya da Milyoner'de bu tarz mecralarda 1.5 üst nasıl bulunur onu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar birincisi 2.5 üstte 1.80 olan maçları seçeceğiz. Bakın 2.5 üstte 1.80 maçları seçeceğiz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 2.5 üstte 1.80 maçları seçeceğiz. 2.5 altı ise bakın aynı maç. 2.5 altı ise 1.55 1.60 civarında maçları seçeceğiz. Ve bu maçlara şimdi bakıyorsunuz 2.5 alt maç başlamadan 1.55 gibi oran verilmiş. 2.5 üste bakıyorsun 1.80 oran verilmiş. Bu maçların 1.5 üstleri genelde 1.20 ile 1.30 arası değişiyor Nesine gibi kanallarda. Hatta bazı kanallarda 1.30'u ve 1.35'i dahi bulabilirsiniz canlıdan oynayan arkadaşlar için. Böyle maçlar gördüğünüz zaman kesinlikle affetmeyin. Kuponunuzu alın. 10 liranız mı var? 10 liranızı atın. 20 lira mı var kasada? 20 liranızı atın. 30 liranız mı var? 30 lira atın. Bu kupon tutar arkadaşlar. Tutmama şansı yoktur. Onu da size göstereyim sizler için. Bakın. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Şu maçımızı silelim buradan. Sabahki maçlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi 1.5 üst bitti. Hatta muhtemeldir 2.5 üst dahi uzanan maçlar. Bir sabahki Güney Kore maçımız 1.5 üst bitmiş. Kazakistan maçımız 2.5 üst bitti. Zaten Sırbistan maçımızda 1.5 üstümüz tuttu. 2.5 üst bitmesi de ihtimaldir. Bakın görüyorsunuz. Yani bu oran 3'ünün 1.5 üstü 1.85 1.90 civarı mıydı? Yani o civarlarda falan bir oranımız vardı. 1.90 oran ciddi bir orandır arkadaşlar. 100 liraya 90 TL alırsınız. Rakam ne kadar büyükse o kadar kazanırsınız. Size tavsiyem unutmayın şunu. İddia bir geçim kaynağı değildir. İddiadan borçlarınızı kapatamazsınız. İddiadan çok ciddi rakamlar kazanamazsınız. İddiadan herhangi bir şekilde kredi kartınızı vesaire gibi kazanamazsınız. İddiadan taktiğiniz olursa ve kendinizi, iradenizi korursanız ancak o şekilde kazanırsınız. Sakın dolandırıcılara kasa bırakmayın. Kupon verip maç almayın.
Kaybedersiniz ve kesinlikle zararlı çıkarsınız. Ben Telegram grubumda da genelde bahisler paylaşıyorum. Bazı üst üste iki tane bahisi kaybettiğim de oluyor ama genelde kazandırdığım oluyor arkadaşlar. %80, %85 gibi başarıyı elde ediyorum. Ben kimseye kasasını almıyorum. Kesinlikle para karşılığında maç satmıyorum. Telegram grubumda açıklama kısmına bırakacağım. Bu arada YouTube kanalımın devam etmesini istiyorsanız bildirimleri beğenmeyi ve beni takip etmeyi Telegram grubumda açıklama kısmına bırakıyorum. İsterseniz orada da beni takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle diyorum.